Kocaeli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen Kültür Turizm Söyleşilerinin bu haftaki konusu Hereke Halıları. Konuğumuz Nurhan Ör. Hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz beldemize. İnşallah güzel bir söyleşi olur.
Şöyle başlayalım isterim. Anadolu'nun her yerinde halı dokunuyor ve en eski halının da Türk halısı olduğu söyleniliyor. Buna rağmen Hereke halısı tüm bu halıların önüne geçiyor ve dünyaya açılıyor. Nedir bu işin sırrı?
Aslında size şöyle başlayayım. Halıcılık Türklerin dünyaya bahşettiği en önemli sanattır.
Evet.
Türkler göçebe bir toplum olduğu için, bu göçebe toplumunda yaşaması için halıya ihtiyaç var. Ve Türkler halıcılığı ilk bulan kavimlerdir, göçebe toplumlardır diyeyim. Bunun da ilk başlangıcı aslında Hereke'den evvel yapılmış çok halılar vardır. Bu da Pazirik halısıyla başlar. Aşağı yukarı 2500 yıllık bir tarihe sahiptir halıcılık. Bu da bir Türk halısıdır.
Aslında bu tarihi bilgiye baktığımızda biz halının ihtiyaçtan kaynaklandığını, ihtiyaçtan kaynaklanan bir eşya olduğunu görüyoruz. Fakat Hereke halısı öyle değil. Artık bir ihtiyacı geçmiş, bir sanata dönüşmüş bir halı değil mi?
Doğrudur. Aslında bir Hereke halısı şu anda bitmeye yüz tutmuş el sanatları içerisindedir. Ve her halının böyle tek yapılıyor olması onu bir sanat eseri haline getiriyor.
Dünyaca ünlü dedik Hereke halısına. Kendisi kadar meşhur bir kuruluş hikayesi, fabrikasının kuruluş, üretiliş hikayesi var. Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Hereke halıcılığın tarihi 1843 yılına dayanıyor. Dönemin padişahı Abdülmecit Han ki bu İzmit'in ilk sanayi kuruluşu olan Çuha Fabrikası'nın kurulması için iki Ermeni kardeşi bir bütçe ayırıyor. Bu bütçeyi de kendi cebinden ayırdığı bir paradır bu. Gidin orada bir çuha fabrikası kurun deniliyor. Ve bu kurulacak paranın içerisinden bir akçe ayrılarak Hereke'de halıcılık başlıyor.
Günümüzde yine çok önemli kişilerin evlerini süslüyor. Bize bu isimlerden biraz bahsedebilir misiniz? Kimlerde var Hereke halısı?
1850'lerden ya da 1843'ten 1900'lü yıllara kadar Hereke halısı önce Avrupa'daki sarayları süsledi. Avrupa'daki önemli sarayların tamamında, örnek vermek gerekirse Versay Sarayı'nda, Lahey Adalet Divanı'nda, Dolmabahçe Sarayı, Yıldız Şale, bunları saymıyorum. Dünya saraylarında Hereke halısı hep vardı.
Daha sonra da bu son yüzyılda diyeyim, en önemli yerlerde Hereke halısı kullanılıyor. Bu Hereke halısına sahip olan ünlüler derseniz bizim ürünümüzü kullanan bugün bir papadan bahsedebilirim, bir İngiliz kraliçesinden bahsedebilirim. Amerikan başkanlarından Bill Clinton'da, George W. Bush'ta, hatta George W. Bush'un babasında bile Hereke halısı olduğunu faturasından biliyorum. Böyle anlatabilirim size.
İşte bu halı bu kadar ünlü, dünyaca ünlü. En iyiler en iyinin peşindeler diyoruz ve bu halıya ulaşıyoruz. Peki bu halının sırrı, diğer halılardan farkı ne?
Şimdi biz böyle tarihe geçiyoruz. İşte 180-200 yıllık bir tarihi anlatıyoruz. İşte 2000 yıllık aslında bir halıcılık geçmişi var. Burada halılar saraylar için üretildiğinden kaynaklı yeni bir teknik geliştirilmiş. Bu nedir? Çift düğüm, çift atkı, el kesimi, belki bu bahsettiğim kelimeleri halıcılıkla ilgilenen insanlar biliyor olabilir. Artı kullanılan malzeme, emek, 1 santimetre karedeki düğüm sıklığı. Yani burada aslında bir 8-10 done birleşiyor. Bunun birleşiminden çok özel, çok kaliteli bir ürün ortaya çıkıyor. Ben 50 yaşının üstündeyim. Henüz 100 yaşında deforme olmuş bir Hereke halısı bilmiyorum. Yani kullandıkça sağlamlaşan, kendisini kenetlenen, saraylara layık bir ürün, bir sanat eseri ürettiğimiz için bu ürün çok ünlü.
Peki bir halının ortalama bitme süresi nedir?
Kullandığımız malzeme ile ilgili en hızlısı 1 metrekaresi için konuşuyorum. En hızlısı 100 günde ama 1 metrekare için 10 yıl emek harcadığımız ürünlerimiz var.
Ciddi bir emek var.
Tabii müthiş bir emek var.
Belki de halıyı böyle ayrıcalıklı kılan bu emek.
Halıdan çok sanat eseri diyebilirim ben bunu yani size. Gerçekten her biri birbirinden farklı ve çok büyük bir emek.
Her biri farklı.
Sanatın da en uç noktasıdır Hereke halısı.
Sanat demişken siz biraz evvel bize bir halı gösterdiniz. Biz şaşkınlığımızı gizleyemedik. Matrakçı Nasuh'un çizimini daha önce minyatür halini görmüştük zaten. Yapılmışını programımızda da işledik. Siz bunu ince ince dokudunuz ve halıya dönüştürdünüz. Hem halıyı gösterseniz ve bize bahsettiğiniz o hikayeyi anlatsanız.
Hereke aslında Konstantin'in annesi Helen'in yazlık bir kasabası 250'li yıllarda. Buradaki yaşam çok eski. Ama 1533'lü yıllara geldiğimiz zaman o size gösterdiğim eser bizim için çok önemli bir eser. Şöyle halıyı da koyayım.
Nasuhi Efendi Kanuni Sultan Süleyman'la uzak diyarlar sefere gittiğinde çizimlerin arasında biz burada Hereke'yi yakaladık. O zaman işte Hereke Kalesi 1533 yılında akan iki tane su ve bir yerleşim var. Şu anda da bu kalemiz tekrardan restore oldu. Programımızı izleyen arkadaşlarımızı Hereke'ye davet ediyoruz. Güzel bir kalemiz oldu. O kaleyi de görmelerini tavsiye ederim.
Aslında halının bir tarihi var. Sizin de bir tarihiniz var ailece. Soyad Ör, bu bir tesadüf değil.
Biz ailece bu işi 4 kuşaktır yapıyoruz. Büyük büyük dedemiz zamanında Hereke Fabrikayı Hümayun'da, bu bahsettiğimiz fabrikada işçi ağası, soyadı kanunuyla da kendisine yakıştırdığı soyadını almış, Ör soyadı. Biz de halı örmeyi çok seviyoruz ve 4 kuşaktır bu işi devam ettiriyoruz.
Eskiden hemen her evde hereke halısı dokunurdu. Şimdi ise söylediğiniz zorluklar yaşanıyor. Peki şimdi kimler dokuyor bu halıyı Nurhan Bey?
Dediğiniz gibi her yerde bir kirkit sesi duyulurdu kasabamızın içerisinde. Şu anda sanatı seven insanlar devam ediyor. Hatta ben size nasıl dokunduğunu göstermek isterim.
Nurhan Bey, burada ince ince işlenmiş, çok sık motifleri olan bir halı görüyoruz. Bir hikayesi var mıdır bu motiflerin?
Aslında bizde Hereke halıların tamamında bir hikaye vardır. Bu bizim özel çalışmalarımızdan bir tanesi. Biz buna gamlı sonbahar ya da gamlı hazan diyoruz. Ben size çok hızlı anlatayım. Kitabı olan 4 dinde ortak inancımıza göre topraktan geliyoruz, büyüyoruz, ebeveynler olarak bir yuva kuruyoruz ve dışarıdan gelen güçlere karşı da her zaman ailemizi bir koruma içgüdüsü vardır. Çok dikkatli baktığımızda halının damarlarını oluşturan damarlar aslında anka kuşları, tekrardan yaratılışı sembolize eden kuşlar. Buradaki dizayn ettiğimiz kuşlar da anka kuşları. Burada bir rüzgar resmetmeye çalıştık. Bu rüzgar da bugün sizi Hereke'ye getiren rüzgar aslında. Bu bir kader diye düşünün. İnşallah programımızı izleyen arkadaşlar da bu kadere inanarak Hereke'ye gelirler. Neler yaptığımızı görürler. Yine baktığınız zaman burada ağaca baktığımızda aslında ağacın üzerinde hiç yaprak kalmamış. Yapraklar aşağı doğru düşüyor. Topraktan geldiğimiz gibi bir gün tekrar toprağa kavuşacağız. Bu dünyada da iyi birer birey olarak yetişmişsek cennetteki yerimizi alacağız. Böyle bir Yaşam felsefesi. Bunun gibi her halıda bir hikayemiz vardır. Bu halının yine ayrı bir özelliği, hani seçtiğiniz ürünün diyeyim. Bu ürünün bir örneği İngiliz Kraliçesi'nde birebirdir.
Nurhan Bey, unutulmaya yüz tutmuş bir sanat eseri, bir el sanatından bahsediyoruz, Hereke halılarından. Demiştik ki eskiden Hereke'de herkesin evinde bu dokuma tezgahları vardı. Fakat şimdi çok azaldı. Sebebi neydi bunun?
Şimdi burada Mehtap arkadaşımız bu halının üzerinde çalışıyor. Yaklaşık 4 yıldır bu halının üzerinde çalışıyor. Yani 4 yıllık bir emek, tek tek atılan düğümler. Burada 1 santimetre karede ortalama 400 düğüm. Yani bunu metrekarede 4 milyon düğümle yapılıyor. Şimdi 4 milyon düğüm metrekarede.
4 milyon. Biz şu anda saysak 4 milyona kadar sayamayız.
Tabii sayamazsınız ki öyle zor bir iştir. Tabii sadece bunda düğüm atmak değil, düğümü atıyorsunuz, aradan geçen atkıları var, kirkitle dövüyorsunuz, makasla kesiyorsunuz ve bu 4 yıl boyunca aynı şevkle çalışmak zorundasınız. Şu an yeni yetişen nesilde böyle bir işin üzerinde 4 yıl, 5 yıl çalışmak yok. Cebinde mutlaka bir cep telefonu olacak, elinde bir bilgisayar olacak. Çalışma böyle oluyor. Bence siz en az 25-30 yıllık bir emektarımız, bir sanatçımızdır. Mehtap Hanım'a sorun, o size daha güzel anlatsın nasıl bir iş yaptı.
Kolay gelsin Mehtap Hanım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Halı dokuyorsunuz burada ince ince.
Evet.
Umarım izleyenlerimiz de bizim gördüğümüz inceliği görüyorlardır. Bilmiyorum gözüküyor mu ama.
Biraz zor görünüyor.
Evet, şimdi bize bu halıyı tanıtabilir misiniz? Bu tezgaha verilen ismi, yaptığınız işlemi, kullanılan malzemeyi kısaca bize anlatır mısınız?
Bu halının santimetre karesinde 400 düğüm olan bir halı. İki kişi beraber yapıyoruz. Çift atkı, çift düğüm. Her sıra sıranın kesilmesi gereken bir halı. İki kişi beraber yapıyoruz. Şu an diğer arkadaş yok. 3 sene oldu bu halıya başlayalı.
Yani şu halının örülmüş kısmı, dokunmuş kısmı 3 yıllık emek.
Hayır, başladığından bu yana. Bakın şuradan görünüyor.
Başladı, arka tarafı da var şu anda.
Arkadan bu tarafa 3 sene oldu.
Tamam.
1,5 seneye daha ihtiyacımız var.
Yani toplam 4,5 senede bir halı bitecek.
Bitecek. İnşallah bitecek.
Büyük bir emek var burada.
Evet, çok büyük bir emek.
Şu çözgü dediğimiz kısım neresi?
Burası.
Evet.
Burası da ipektir.
Evet, evet, evet.
İpekten oluşuyor değil mi?
Bu halıda hiç başka bir şey yoktur yani yabancı bir madde yok. Hepsi ipektir, saf ipek.
Siz Kabe resmini halıya dokuyorsunuz, öyle değil mi?
Aynen öyle, evet. Kabe'yi dokuyorum. Ayetel Kürsü etrafı.
Evet. Ya aslında motifler çok ince, çok karışık ama siz bunu tek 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 dokuyorsunuz, ilmek ilmek örüyorsunuz.
Evet, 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 evet. İlmek ilmek örüyoruz.
Peki sizin halıcılık serüveniniz nasıl başladı?
30 sene önce atölyelerde ablalardan öğrendim. O günden bugüne işimi çok severek yapıyorum. Zaten sevemezseniz yapamazsınız bu halıyı.
Halıdaki, dokumadaki tek unsur herhalde sevmek değil mi?
Tabii ki çünkü sürekli üzerinde oturuyorsunuz.
Peki sabır?
Sabır, meşakkat çok önemli. Onun için sevdiğimiz için de bunlar da hoş geliyor.
Ne de güzel yapıyorsunuz. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin Süheyla Hanım.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş gördük, hoş bulduk. Şu anda bizim çok alışık olduğumuz saray halılarından küçük küçük çiçekli motifli bir halı yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
İncecik de motifi. Bize anlatır mısınız biraz bu halının?
Tabii. Halım Yedi Dağın çiçeğidir. Abdülhamit Han'ın kendi çizdiği desendir. İstanbul Yeditepe'den oluşur. Yedi çiçek buna resmedilmiştir. Dizaynımız bu şekildedir. Halım ipektir ve çift düğümdür. Çift atkıdır. Onları birazdan göstereceğim sizin için.
Bu Türk düğümü dediğimiz bu oluyor değil mi?
Evet, Türk düğümü. Evet, şu şekilde ben size gösteriyorum.
Bunlar da hep ipek.
Hepsi ipektir. Bütün hepsi ipektir. Burada desenim vardır. Her kutu burada bir düğümdür. Burada ipeklerim numaralandırılmıştır. Arkalı ve önlü. Şu şekilde alıyorum. Arkalı ve önlü.
Evet.
Arkadan, önden indirip kesiyorum.
Bir düğüm atmış oluyorsunuz ve her sırada böyle kesiliyor.
Bu bir düğümdür. Her sırada aynı. Evet. Şimdi size inceliklerini göstereceğim.
Peki bu
Daha sonradan ara ipliğimi indiriyorum. Her sırada aynı işlemi yapıyorum.
ara iplik ne işe yarıyor?
Vurduğum zaman zedelenmesin diye.
Neyle vuruyorsunuz?
Kirkitle, onları da göstereceğim şu anda.
Tamam.
Bu kirkitimdir. Her halının bir kirkiti, bir makası vardır. Şu şekilde. Daha sonradan Pratik yönde hemen gösteriyorum size. Kalın argeçimi alıyorum.
Bunun ismini tekrarlar mısınız?
Argeç.
Argeç.
Evet, kalın. Alıyorum. Ara ipliğimi bu şekilde geçiriyorum. Bu şekilde. Tekrar hafif bir dokunuş yapıyorum kirkitimle. Bu şekilde yapalım ki. Daha sonradan,
Şimdi bu düğümün haricinde bir ip. O ne işe yaradı o ip şimdi?
evet, her sırasında bu işlemi yapıyoruz ki yaptıktan sonra halı sağlamlaşıyor. Daha sonradan bunu böyle alıyorum. Karga, bunu kaldırıyorum. Bu şekilde. Teller birbirine geçti, dikkat ederseniz.
Karga mı diyorsunuz bunun ismine?
Evet, evet. Tellerimiz birbirine bu şekilde geçiyor. İnce argeçimi alıyorum. Bu şekilde alıyorum. Halının her sırası bu şekilde sağlamlaşacak. Göstereceğim ben şimdi. Bunu geçiriyorum.
Yine argeçle geçti.
Tabii yalnız bu sefer şunu işlemi yapıyorum. Nasıl burada her kutu bir düğüm, kirkitimi alıyorum.
Evet.
Bu şekilde her düğüme bunu oturtturuyoruz. O yüzden hereke halıları ömürlük oluyor, sağlam oluyor. Bütün işlemi yaptıktan sonra, daha sonra kargamı indiriyorum. Bir dakika. İndiriyorum.
O karganın inişi neyi sağlıyor? Ne işe yarıyor?
Teller şimdi açıldı.
He,
Öbür türlü birbirine geçiyor. Ve bunları ters düz oturtturuyordum.
evet.
Şimdi bunu tekrar geçiriyorum. Vuracağım.
Bu hereke halısına bastıkça daha sağlamlaşıyor. Eskimek yerine daha, evet.
Evet, daha parlıyor, daha güzel oluyor.
O bu sayede mi oluyor?
Evet. Şimdi makas yardımımla keseceğim.
Her sıra böyle kesiliyor değil mi?
Her sıra, bütün halılarda böyle, evet.
Özelliği de o. Peki bunu yapan kişinin eli değiştiğinde o zaman bir farklılık olacak değil mi?
Halıya kim başlarsa o kişi bitirmesi gerekiyor. Ya ölecek, ya ölecek. <laughs> Çünkü dediğiniz gibi fark oluyor, kesim farkı. Herkes düğüm atabilir ama herkes kesemez halıyı. Kesebilir ama belki siz ince, ben kalın. O şekilde.
Bu kadar bir halıyı ne kadar sürede dokudunuz?
Bu 6 aylık bir çalışma, bir 6 ayı daha var.
Evet, ciddi zaman var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Şimdi ben şu şekilde hemen kesiyorum size. Halıyı sevmek lazım. Yaparken bütün işler öyledir gerçi. Bu sizin artık bebeğiniz gibi oluyor. Mehtap Hanım'ın, arkadaşımın anlattığı gibi. Kaç senelik emek vermiş, halıyı yapıyor, ediyor. Bunu yaparken bütün renkleri beraber ezberliyorsunuz, yapıyorsunuz. Bakmadan da artık motifleri tek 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 yapabiliyorsunuz.
Kocaeli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen Kültür Turizm Söyleşilerinin bu haftaki konusu Hereke Halıları, konuğumuz ise Nurhan Ördü. Nurhan Bey, çok teşekkür ediyorum size. Bizi çok güzel ağırladınız. Çok güzel de bilgiler verdiniz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sizi her zaman Hereke'ye bekliyorum. Hereke Halısı'na gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Bu programı izleyen arkadaşlar da hiç çekinmeden Hereke'ye gelebilirler. Lütfen.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya yeni konu ve konuklarla görüşmek üzere.